Bir tane zikir öğreteyim mi? Ne kadar günahınız olsa da, hangi ameliniz olsa da, ben tafsilat vermiyorum. Hangi ameliniz olsa da, imanınız olacak tabii, imansız bir şey yok. Hangi günahınız olsa da cennete girdirecek ve kesinlikle cennetin sekiz kapısından birden girdirecek hem de. Bir kelime-i şehadet öğreteceğim size. Hadis-i şeriftir, derginin en sonundadır. doksan altıncı sahifededir. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, her kim Allah'ın bir olduğuna, ondan başka ilah olmadığına, ortağı bulunmadığına, Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve elçisi olduğuna, İsa aleyhisselamın Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna, Meryem'e bıraktığı kelimesi olduğuna, Allah Teala tarafından Cibril vasıtasıyla üflenmiş ruh olduğuna, cennetin hak ve cehennemin hak olduğuna şahitlik eder.